Arkadaşlar hepinizi saygıyla selamlıyorum. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Kamil abi o kutuyu açamamanın sebebini ben sana söyleyeyim.
Giderler. Personel giderleri 29 milyon TL, SGK ve devlet prim giderleri 5 milyon 600 bin TL, mal ve hizmet alım giderleri 78 milyon 800 bin TL, faiz giderleri 4 milyon TL, cari transferler 2 milyon 600 bin TL, sermaye giderleri 7 milyon TL, yedek ödenek 8 milyon TL. Toplam 135 milyon TL. Gelirler, vergi gelirleri 23 milyon 760 bin TL, teşebbüs ve mülkiyet gelirleri 14 milyon 500 bin TL, alınan bağış ve yardımlar 10 milyon 800 bin TL, diğer gelirler 85 milyon 500 bin TL, sermaye gelirleri 1 milyon TL, alacaklardan tahsilat 1 milyon TL, red ve iadeler 1 milyon 560 bin TL, toplam 135 milyon TL. Birecik Belediyesi'nin 2023 mali yılı bütçesi 5018 sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu, 5393 sayılı Belediye Kanunu, 5216 sayılı Büyükşehir Belediye Kanunu ve Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliğine uygun hazırlandığı, bütçe kararnamesinde kanun, tüzük ve yönetmeliklere aykırı madde ve ibarelerin bulunmadığı, bütçe konulması zorunlu olan cetvellerin eklendiği, Birecik Belediyesi 2023 mali yılı bütçesinin 135 milyon TL'lik gider, 135 milyon TL'lik gelirden oluştuğu tespit edilmiş olup, Birecik Belediyesi'nin 2023 mali yılı bütçesi komisyonumuzca uygun görülmüştür. Komisyon Başkanı Ahmet Haşim İnan, üyeler Halil Akçam, İsa Üçağaç, İsa Yılmaz, Mehmet Erdoğan, Osman Uludağ, Serdar İzol, Leyla Yavuzer ve Adil Korkut. Leyla Yavuzer ve Adil Korkut'un şerhleri vardır. Zabıta Müdürlüğü'ne 5 milyon 500 bin TL ayrılmasını fazla, Park ve Bahçe Müdürlüğü'ne 9 milyon ayrılmasını az buluyoruz.
Satışlar başladı herhalde, devam ediyor Birecik'te. Aynı şekilde bütçenin yarısından fazlasını satışlardan medet umarak düzenleyen bir ilçe söz konusu. Ayrıca zabıtaya bütün dış ilçelerden bahsediyorum. Zabıtaya 200 bin TL, 100 küsuratlı TL, 200, 100 küsurat bin TL ayrılırken burada 5,5 milyon ayrılıyor.
Ödenen ücretler orada gözüktüğü için, aylıkları, maaşları orada gözüktüğü için bütçe yüksek gözüküyor. Birecik Belediye'mizin bu bütçeyi hazırlama tekniğinde her müdürlüğünün personel maaşları müdürlük kendisi ödediği için böyle gözüküyor.
Çok ciddi büyük projeler var. Yani büyük şehrimizin de, ilçe belediyelerimizin de bu noktada projeleri şu anda bakanlık düzeyinde değerlendirmeye alınıyor. Ben işte arkadaşlarım ellerini kaldırıyorlar ama maksat hasıl olmuş, onların yerine ben bir cevap vereyim. Şu anda aslında Birecik Belediyesi de bunu başarmış durumda. Kendisi üretmiş. Kabul 35, red 14. Ben Birecik Belediye'mizin de 2023 yılı gelir gider bütçesinin hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Giderler, personel giderleri 20 milyon 393 bin TL, SGK giderleri 3 milyon 207 bin TL, mal ve hizmet alımları 70 milyon 15 bin, 70 milyon 15 bin 681 TL, faiz giderleri 700 bin TL, cari transferler 7 milyon 171 bin 877 TL, sermaye giderleri 15 milyon 958 bin 442 TL, sermaye transferleri 554 bin TL, yedek ödenek 12 milyon TL, toplam 130 milyon TL. Gelirler, vergi gelirleri 10 milyon 297 bin 338 TL, teşebbüs ve mülkiyet gelirleri 3 milyon 442 bin 863 TL, alınan bağış ve yardımlar 9 milyon 62 bin 572 TL, diğer gelirler 107 milyon 196 bin 257 TL, toplam 130 milyon TL. Hilvan Belediyesi'nin 2023 mali yılı bütçesi 5018 sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu, 5393 sayılı Belediye Kanunu, 5216 sayılı Büyükşehir Belediye Kanunu ve Mali İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliğine uygun hazırlandığı, bütçe kararnamesinde kanun, tüzük ve yönetmeliklere aykırı madde ve ibarelerin bulunmadığı, bütçe konulması zorunlu olan cetvellerin eklendiği, Hilvan 2023 mali yılı bütçesinin 100 milyon TL'lik gider, 100 milyon TL'lik gelirden oluştuğu ancak Maliye Bakanlığı'nın 2023 yılı için açıklanan yeniden değerlendirme oranları bütçeye yansıtılmadığı tespit edilmiş olup, yeniden değerlendirme artış oranları göz önüne alınarak Hilvan Belediyesi'nin 2023 mali yılı bütçe tasarısı 130 milyon TL gelir, 130 milyon TL gider olarak artırılarak komisyonumuzca uygun görülmüştür.
Yılmaz, Mehmet Yumuşak, Şerif Bozkurt, İsmail Aygün, Halil Sarıkaya, Cahit Odun.
Giderler, personel giderleri 55 milyon 813 bin 259 TL, Sosyal Güvenlik Kurumu giderleri 7 milyon 678 bin 66 TL, mal ve hizmet giderleri 324 milyon 372 bin 175 TL, faiz giderleri 4 milyon 541 bin 500 TL, cari transferler 14 milyon 750 bin TL, sermaye giderleri 266 milyon 175 bin TL, sermaye transferi 4 milyon 20 bin TL, yedek ödenek 14 milyon TL, toplam 691 milyon 350 bin TL. Gelirler, vergi gelirleri 81 milyon 820 bin TL, teşebbüs ve mülkiyet gelirleri 8 milyon 600 bin TL, alınan bağış ve yardımlar 48 milyon 50 bin TL, diğer gelirler 355 milyon 160 bin TL, sermaye gelirleri 200 milyon TL, red ve iadeler 2 milyon 280 bin TL, toplam 691 milyon 350 bin TL.
Karaköprü Belediyesi'nin 2023 mali yılı bütçesi 5018 sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu, 5393 sayılı Belediye Kanunu, 5216 sayılı Büyükşehir Belediye Kanunu ve Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliğine uygun hazırlandı. Bütçe kararnamesinde kanun, tüzük ve yönetmeliklere aykırı madde ve ibarelerin bulunmadığı, bütçe konulması zorunlu olan cetvellerin eklendiği Karaköprü Belediyesi 2023 mali yılı bütçesinin 691 milyon 350 bin TL'lik gider, 691 milyon 350 bin TL'lik gelirden oluştuğu tespit edilmiş. Ancak Özel Kalem Müdürlüğü bütçesinden 4 milyon 825 bin 104 TL'nin alınarak yedek ödeneğe, Kültür Müdürlüğü temsil tören ve ağırlama gideri bütçesinden 2 milyon TL'nin alınarak yedek ödeneğe, Sosyal Hizmet Müdürlüğü temsil tören ve ağırlama gideri bütçesinden 8 bin TL'nin alınarak yedek ödeneğe, Spor İşleri Müdürlüğü temsil tören ve ağırlama gideri bütçesinden 8 bin TL'nin alınarak aynı müdürlüğün tüketim mal ve malzeme alımı gideri bütçesine, Muhtarlık İşleri Müdürlüğü temsil tören ve ağırlama gideri bütçesinden 1 milyon TL'nin alınarak aynı müdürlüğün tüketim mal ve malzeme alımı gideri bütçesine eklenerek Karaköprü Belediyesi 2023 mali yılı bütçesi komisyonumuzca uygun görülmüştür.
Mamul alımına 13,5 milyon ayrılmış. Tanıtımdan sanırım birkaç yerde çıkarılmış fakat çıkarılan kısım sanırım 1,5 milyon civarı. Toplamda 12,5 milyon tanıtıma ayrılmış, 11 kaldığını varsayalım. Ve şuna değinmek istiyorum. Şimdi Eyyübiye Belediyesi'nin bütçesine baktığımız zaman 905 milyon gibi bir rakam var. Karaköprü'de 691 milyon var. Eyyübiye 80 milyon temizliğe ayırırken Karaköprü 168 milyon ayırıyor.
Şöyle, Temizlik İşleri Müdürlüğü ile ilgili eleştiride personelin aylıkları da şeyden ödeniyor, maaşları da Temizlik İşleri Müdürlüğü'nden ödeniyor. Bununla ilgili temsil ağırlama bütçeleri sembolik koyulmuş. Bütçe pozu olarak bütçede müdürlüklere yerleştirilen temsil ağırlama bütçesini biz kıstık, yedek ödeneğe aktarıldık.
Muhasebe dilinin, kalemlerinin, başlıklarının bir aynı olması lazım ki kafalarda herhangi bir soru işareti oluşmasın. Karaköprü Belediye'mizin 2023 yılı gelir gider bütçesi müzakereleri neticesinde 37 kabul, 17 red.